Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Görüyorsunuz server cayır cayır dolu. Bugün zindan var. Zindandan bir şeyler kıtlamaya çalışacağız. Ondan önce bir P K'mızı atarız. Bir şeyler yaparız, geliriz. Şöyle bir zindan aksi yapsak çok güzel olacak da. Neyse bakalım. Belki bir şeyden bir kristal mristal bir şeyler çıkartırız da bir tur deneriz. Aks arıyorum. Satan yok. yedi kağıdım var da işte satan yok. Neyse bir bakalım. Gelelim.
Sollu gel. Egeler nerede ya? Oğlum bu kan Solunda.
Arkamız, arkamız, arkamız. üç, iki, bir.
Dön arkana hazır. Atla vur.
Ana koyduklarım size.
Şu şey dispekte kes.
Okçu geldi üstün.
Fulledim.
Ölüyorum. Anlasana.
Sağlı gel. AKAGAMI tut. AKAGAMI tekini aldım.
Mele geldi, mele geldi. Kör kafanız.
Fulledim.
Kafan sablı.
Evet gidelim.
Warless'in üstündeyim. Desat.
Eva'ya dön. Eva'ya dön de Eva'yla. Eva'ya. Oynama liste var. Hazır. Kafana hazır. Tor düş. Tur.
Full.
Çıkardı vur. Çıkardı. Blink var mı?
yetmiş tafi yok. yetmiş felosu gel şey yetmiş tafisi geldi.
Bana des hazır. Atla vur.
Fulledim.
Atla vur. Atla vur.
Ben atladım ya.
Orada.
Gri'ye bin dokuz yüz yirmi. Beni oynat. Fulledim. On kam yok. Düz koş.
Aldım warrior'lara. Bir linkim var.
Tamam, sollu gel randoma. Eliyle kapışıyor gibi yürü. Yürü. Sağ blink hazır. Atla vur.
Kür attım gitmeden.
Sabattı ki amına koyduğum çocuk, kit yedim bir de.
Fulledim.
Kanka hem sana D hem bana D B hem sana sap nasıl geldi?
İki parti var.
Başkası atıyor kanka sabı.
Önceden atmıştı zaten.
Onların anasını sikeyim.
Aldım hala abi.
Fulledim. Tabi daha ben tor atmadan attılar.
Yok bir linkim.
Tekim atsana. Tekim yok. Çık.
Aldım.
Çık geri çık.
Aldım Akagami'yi de.
Başka var mı blink?
Yok.
Sollu gel. İnan sağa git. İnan sağa git hazır. Sollu gel. Hepiniz sollu gel. Hepiniz sollu gel. İnan hazır. Atla vur.
Aldım o. Abi ben nasıl öldüm?
Geçiniz.
Ben niye öldüm?
Fulledim.
Allah'ın.
Bir yakında range'den çıkmak için ton atacağım ya.
Oynamayı
İnan güzel gittin oraya. Gel sağlı.
E, karşısı bir daha topluyor.
Topluya bak. Bir blink var mı?
dört saniye.
Geri gel.
üç saniye.
Sol çitten gel. Sağa atlayacağız. Gel. Sol çitten yürü. Gel yalandan oyna buraya.
Bizim mage'lerle vuruşacaklar.
S V C de hazır. iki. Öldü. Kür gelsin.
Hazır.
Gitme aga. Üstüne gittin mi ölüyorsun.
Tek.
Kim al? Gel bana, gel bana. Tam bırak gel. Oynasınlar bırak. Okçulara oyna. Tepedeki okçuları kes. Malis'le. Devam et. Sol alttaki Priest'e vur D B'li. Okçuları kes bunu.
Devam et.
Var.
Devam et. Sol, sol fele'ye döneceğiz bak yürü. Kovala bunu. Solda yürü. Çitin solundan yürü.
Sol, sol bizimkiler.
Kesmişler onları demek. Tam onlar birden gelir. Yürü bahçeye doğru. Geliyor bak gördün mü? Blink. Yürü Tolga iki.
Evet.
Yürü hazır. Atla vur.
Aldı var.
Çünkü ben oya düştüler amına koyayım.
Kim kesti amına koyayım?
Mage, Mage'ye düştüler amına koyayım ya.
Güzel atladık. Onlardan önce atladık ama yemedi.
Gelelim tereyağlı ballı kısmına. Şimdi şu gemleri bir birleştireyim ben. Bakalım bir şeyler alabilecek miyiz? Pardon, iki yüz elli aldık. altı bin beş yüz alacağız. iki yüz elli, bin beş yüz, beş yüz, bin beş yüz, yedi bin, üç bin, yedi yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli, beş yüz, to to to. Var mı başka? Yok, bu kadar şimdilik bu. Şimdi gelelim bunları buradan bir zangırı zunguru yapmaya. Yeni update geldi biliyorsunuz. Şu kutu var tabii, ne yatıyor içinden bilmiyorum derken yedi Tiger, yedi Fire Staff, neden bu bilmiyorum ama güzel şeyler varmış. Blue Dragon koymamışlar. Ama ben bunu istemiyorum. Ben Blue istiyorum. Blue, Blue, Blue. Blue. Kristal Blue. Bir tane kristal Blue istiyoruz. Earth element de olur tabi de. Hedefimiz, targetimiz Kristal Blue. Neden? Çünkü zindan deneyeceğiz arkadaşlar. Ama sen atmıyorsun ki. Aşkım balım, çiçeğim bir tanem. Şöyle bir yazalım. iki yüz elli. Bu sefer ver bari bir şey. Earth element güzel. iki yüz elli. Hadi. Vermedin tatlım. Oy dağlar oy. Batıyor muyuz yoksa? Bence ben buradan bir tane blue kristal alacağım ya. Şöyle tak dedik yok. Zank dedik yok. Çuk dedik. Bir tane kutu attı. Hadi abi kristal istiyorum. Kristal, kristal. Blue kristal. Crystal.
Yani kardeşim şuradan bir kristal ver de keyfimize bakalım be. Kaç gündür biriktiriyoruz bu gemleri sonuçta. üç yüz elli K C güzel abi. Hadi kristal oğlum. Bir attığını görek dünya gözüyle şöyle para ederken. Deneyeceğim vallahi satmayacağım. Hadi oğlum. Yapma be güzelliğim. Earth element güzel. Ama ben kristal istiyorum. Aşkım, balım, kıymatlım, nur tanem. Kristal, kristal. Şuraya düş. Kristal. Şuraya bir kristal at. Allah atmıyor ya. Atmadı lan. dört tane earth element attı. Neyse o da iyidir tabi de. Bakalım kıralım şunları da. Buradan kapatmamız gereken ne var onu istemiyorum. Phoenix Serpent dursun. Bu harcarız. Tabii ki onu da atmadı. K C bile atmadı. Şöyle nerede bu? Neyse dur dur dur. Şurada az bir kutum vardı. Şu parti meseleleri dün bir saatte kastım bu arada arkadaşlar. Avatar çok fark ediyor bu tarz şeylerde. Aklınızda bulunsun. Ronsları çöpe atıyoruz kardeşim. Trialler durabilir. Şunu attık. Giga'yı da atalım. Hepsini tek tek kıracağım bu sefer. Atarsa atar. Atmadı hiçbir şey. Kristal de atmadı. Çok iyi. Neyse neyse. Olanı basacağız artık abi. Ne yapalım? Bir blue kristal bulmamız lazım bizim. Bir yerlerden. Denemek istiyorum çünkü. Buradan belki bir şey parası çıkartırız. Böyle bir şeyler geçer de. Kristal parası falan çıkar belki. Kristale buyu kurdum bu arada. üç G B'den kurdum. dört G B'den satıyorlar. Fiyatını da öldürmedim yani. Atarlar diye düşünüyorum.
Şuradan Sword sekiz bassak o para ediyor. Deter sekiz para eder. Belki kitap sekiz falan da para ediyordur. Bayağıdır bir şey basmıyoruz ama bunun bence çok güzel bir şey. Bir şey basacağız yani. Bir şey çıkaracağız hatta yani. Aksi çıkaracağız gibi geliyor bana ama. Bakalım. En son herhalde neye bastım? O dokuz Sword'u bastım. Adam gibi adam item olarak. Onun dışında bir şey bastık mı? Basmadık. Ha, neye bastık? Elimizdekini düzden bastık. Orası da ayrı bir şey tabii ama onu saymıyorum çünkü yani onda çok bir şeyim yok. Yansın diye attım onu, geçti. Ama bir aksımız güzel olur yani. V I P'te bir kağıdımız var. Onu da gösteririm şimdi size. V I P'teki kağıdı zulaladık. Aks bekliyoruz. Satan olsa direkt alacağım. Ama satan da yok. Ya yedi satıyorlar arkadaşlar. Ya da satmıyorlar yani. Yok. Arası yok. Bir tane busumuz eksik kalıyor. Maşallah her şeyde yakıyorsun Anvil be. Yaz geldi diye mi yakıyorsun kardeşim? Bunlar da neymiş ya? Bari bunu geçir. Okey abi. Okey, biz anladık anladık orayı. Adam dokuza Kaos Nevro sattı. Satamadıysa demek ki. Yani Hangong zor çıkan bir item. Bir de çal-, yani çok tercih edilmiyor. Ve çok iyi abi. Maşallah. Benim pazar seyircem nerede? Şimdiki <clears throat> Blue yedi buçuk G B çok ya. Ay. Blue kristal çok yedi buçuk G B. Şuna kristal yazalım bir. Ben üç G B'ye bu yaştım. Atarlar diye düşünüyorum. Atmazlarsa da yapacak bir şey yok. Pazardan çekeceğiz diyeceğim de. Mor falan pahalıymış lan. Çok sarı var. Herkeste sarı var herhalde. Neyse, Blue'yu şöyle bir P M atalım. Bakalım arkadaşımızın ihtiyacı var mı? Bence var. Selamünaleyküm. Blue kristal beş G B verebilirim diyelim.
Neyse bari bu kadar olsun yani. Ne diyor? Yok. Aleykümselam bile demedi. Hayvan herif. Neyse. Biz şu kristalleri toplayalım da bir deneriz beraber sizle. Bu Kruvaz set de çok gö-, Kruvaz set diyorum. Allah söyledi. Dragon set de çok gözüme batıyor da işte dokuz da yapasım yok bunu yani. dokuzun bence bir mantığı yok. A P arttırıyor sadece, defans arttırmıyor. Sonuçta Kruvazlar daha önemli benim gözümde. üç parça sordum, sekiz bin lira teklif var dedi de yani ben set, seti şu an biri bana getirse on bir on iki K veririm yani, yalan yok. Ama set istiyorum yani, öyle eksik parça falan değil yani. Çünkü son parçaya uğraşacağız diye ben şu en son Dragonlar geldiğinde kolluğa altı bin yedi yüz elli lira mı ne harcadım. Öyle bastık yani. Basmadım hatta, aldım yani. Kolluğu kaç üç dört bin liralık denedim. Ali abim de denedi. Bir onda sayarsan on bin liraya falan mal olmuş oluyordu kolluk bize. Neyse ya, bekleyelim. Bu sefer öyle balıklama atlamayacağım. Çok para harcıyoruz öbür türlü. Biraz bekleyelim bakalım bir şeyler çıkarabileceğiz mi? Herkes blue kristal alıyor, purple alıyor. Biz de hepsini arıyoruz.